Benimki de Burhan abi ya resmen. <laughs> Hareketlere bak.
Takıyı takacakmış.
Biri Gaffur, biri Burhan abi.
Evet, benim kızım şu modeli Gaffur andırıyor yani.
Kesinlikle.
Don mon.
Benimki de.
Saçlara baksana.
Eylül.
Deli deli.
Ceylin. Eylül'e bak, deli deli görünce çomağını saklıyor tamam. <laughs> Hiç ses çıkmıyor.
Gülüyor da gidiyor.
<laughs> Ne yapıyor kızım kardeşin? Eylül gördün mü Eylül'ün böyle?
<laughs> Ne yapıyor diyor.
Ne yapıyor diyor. Kızım ne yapıyormuş? Ceylin Rocker. Şu an headback yapıyor. Evet, çok mutlu. Evet.
Toka.
Toka. Ceylin ve tokası. Evet.
Anne.
Ceylin. Eylül arka fonda kaldın kızım.
Evet.
Figüran oldun.
Evet, niye öyle oldu?
E, şimdi başrolde Ceylin var.
Bugüne kadar başroldelerdin.
Geliyor. Hiç dayanamaz benim kızım.
Tebrik.